Şimdi veri tabanı işlemlerimize başlayalım. MySQL front'umuzu açalım. Yeni veri tabanı oluşturalım. Dersler diyelim. UTF-8 seçelim. Bu tüm dilleri desteklemekte. Arapça, Japonca, Yunanca ne isterseniz. Veri tabanımız açıldı. Daha önceki derslerde gösterdiğimiz SQL sorgularımızı içeri aktar diyelim. Tablolarımız geldi. Tablolarımızın biri ilişkili olduğu için burada ilişki kodları görünmekte. İndeksi, bağlantısı. Kategori ID, kategorilerdeki ID'e bağlı. Bu ne demek? Örneğin bir haberi çekerken hiçbir bağlantı kod yazmadan kategorilerin bilgilerini de alabileceğiz. Kategorinin ismini, resmini, işte tarihinin, ne tür bilgi istiyorsak hiçbir kod yazmadan bu bağlantı sayesinde kategoriler tablosuna bağlanabileceğiz. Kayıtlarımız da burada. Burada bir de şu fark var, fark ettiyseniz. Haberler kat, haberler list, InnoDB türünde, kayıtlar MyISAM türünde. İlişkili tablolarda InnoDB olması gerekiyor. MyISAM ilişkili tabloları kabul etmiyor. Standart olarak MyISAM kullanılması gerekir ama biz ilişkili tablo kullandığımız için InnoDB seçiyoruz. Buradaki işlem bu kadar. Şimdi tekrar Visual Studio'muzu açalım. İlk data modelimizi oluşturalım. Modelimizin üstünde sağ tuş, ekle, yeni öğe, veri, İsmini standart olarak ben CCP diyorum. Siz istediğiniz bir ismi verebilirsiniz. Entity Model Generate from database seçiyoruz. İleri diyoruz.
Database'imiz burada niye gözükmedi? New connection diyoruz. Localhost diyoruz. Root. Şimdi burada gözükmesi lazım. Dersler, evet. Burada bağlantı kodları web config'e işlensin mi diyor. Evet diyoruz. Bu ismi de değişmiyoruz. İleri diyoruz. Tablo isimlerinin sonuna S tagı eklensin mi diyor. Ona evet diyoruz. Tablolarımız burada göründü. Buna tıklarsak tümünü seçer veya tek tek işaretleyip seçebiliriz. Şu an hepsini seçtik. Son diyoruz. Burada biraz bekletiyor. Şimdi bize data modelimizi oluşturdu. Tablolarımız ilişkili demiştik. Aralarındaki ilişkiyi de burada görebiliyoruz. Birbirine bağlantısı var. 3 tablomuzu çektik. Yani veri tabanındaki tablolarımızı, sütunlarımızı programsal hale getirdi. Yazılımlarımızda bize kolaylık sağlayacak. Kaydet diyoruz. Burada da gördüğünüz gibi CCP EDMX diye çıktı. Burada da kod olarak da görebilirsiniz. Daha sonra bu dosyaya bağlanıp asıl işlemlerimizi yapacağız. Şimdilik bu kadar.